Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, ben Merve'nin kolu olacağım. Biliyorsunuz Merve benim kollarım olmuştu. Bana yemek yedirmişti. E, şimdi Mer e, ben de Merve'nin kolları olacağım. Ona e, az bir şey makyaj yapacağım.
Az bir şey.
Başlayalım. Bu ne?
Peki.
Fugi kapıyla uğraşıyor. Şimdi neyle başlayacağım? Ne alayım?
Ee, ilk pudrayı sür.
Şimdi burada mı?
Ha, orada. Tamam, o kadar çok değil.
Nereye süreceğim bunu?
O bittim ben şu anda. <laughs>
Nereye süreceğim bunu?
Onu bak her tarafa bir nokta halinde koy, sonra yay.
Dur.
Çünkü çok aldın. Dur. <laughs>
Şu an hiçbir yer anlamıyorum. Bir dakika. Biraz şuraya. <laughs> Ya.
Ama ölüyormuş gibi.
Tamam mı?
Öyle sürülmez o.
Nasıl süreceğim?
Nazik. Derilerimi kavlattım resmen. Yay o sürdüğün yerlere. Şu tarafa da sürmüş. Ahmet.
Şu tarafa mı?
Yüzümü silmiyorsun. <laughs> Saçımı siliyorsun.
Dur biraz daha alayım bence.
Hayır. Alma yani lütfen. Alnıma bir tane şey yap da. Saçımı değil. Burnum. Öbür tarafa doğru da. Öbür tarafa da. <laughs> Yüzümü siliyorsun gibi hissediyorum.
Dur.
<laughs>
<laughs> Oldu mu?
Oldu. Tamam, bu yeter.
Bunu kapatamıyorum. Şuraya koyayım da şöyle. Şimdi ne alacağız?
Şimdi şey. Ee,
Ya şu ne sırasına gerek yok.
ilk rümel sür. Hayır ya. İlk rümel. İlk ben sonra rümel sürüyorum.
Bu mu?
Evet.
A
Tamam. Dördüncü elim tuttu.
Şimdi bunu <laughs> bunu neyle süreceğim şimdi?
<laughs> Alt kirpiğime bak, üstte var.
Dur önce elimle gözümü şey yapacağım, bakacağım.
Çok oldu.
Alt şura mı?
Ahmet sürme bence onu.
Merve ben bunu süremem.
Ahmet acını değdiriyorsun.
Dur bir. Dur. Bir dakika. Şuradan tutacağım.
<laughs>
Durur musun? Gözünü kapat o zaman. Ya dur. Gözünü kapat.
Çüş ya.
Dur gözünü kapatır mısın be? Nerede gözün? İndir kafanı. Ulaşamıyorum. Kafanı indir. Hah dur. Dur. Dur bir dakika.
Şuş ya. Şuş yani. Ahmet. <laughs>
Ya bunu sürmeyeyim, süremiyorum bunu. Bu ne ya? Bu ne?
Boş ver, onu sürme. Ruj sür. Tam ruj sür.
Ya ne gidiyor?
Uçuyorlar işte. İstemiyorlar. Gözüme ne yaptın ya?
Tamam mı? Tamam mı bu?
Yapıştı gözüm, açamıyorum.
Tamam mı bu? <laughs> Bu tamam mı?
<laughs> Tamam.
Dur.
<laughs>
Dudağını kapat, ben süreceğim. Dur. Dur.
O yeşil ruj çıkmıyor biliyorsun değil mi?
Dur.
Bunu sana ödetirim ama.
Dur. Dur.
Ahmet rujum kıracak. O kadar mı?
Dur. Bir dakika.
<laughs> O kadar bastırmana gerek yok, tamam mı?
Durur musun? Süremiyorum. Ya ne yapıyorsun? Sürülmüyor. Dur bir de şu taraftan süreyim. Dur.
Böyle bir rujsa ilk erkeksin biliyorsun evet.
Ağzını kapatır mısın?
Tam sürdün. Dört tarafına sürdüm ben eminim.
Ya bence olmadı. Ben bir daha sürmek istiyorum. <gasps> Kafama çarptı. Bak bir dur bir.
Gerçekten yeter.
Tamam bir tane ağzını kapat. Süreyim şöyle çizgi şeklinde.
Tamam hadi.
Kapat ağzını. Dur. Ha.
Rujum kırılırsa.
Dur tamam. Tamam kapat ağzını.
Dişimi. <laughs>
<laughs> Dişine değdi hissettim yalnız. Evet. Bu da tamam. Şimdi bu ne bu?
Far. Kirpiklerime yapıştı, açamıyorum.
Nerede?
Öyle sürülmez o. Hayır hayır. Şu an çiziyorsun. Tamam Ahmet, aldın yeterince.
Ben olunca bunun ucuna ne olmuş?
Tamam aldın gerçekten, şu an farımı mahvediyorsun.
Nereye sürecektim bunu?
Üstüne gözümün.
Dur bir dakika. Şunlar. Kafana eğer misin? Dur. Gözünü bulmaya çalışıyorum.
Oraya kaşım.
Tamam dur buldum. Dur. Elimi bulamıyorum.
<laughs> Tamam.
Hayır olmadı.
Tamam abartma. <laughs> Yüzümü gördüğünde sen, sana bunu çok kötü yapacağım.
Dur.
Yeter.
Alamadım bir de. Alıyor muyum şu an?
Aldın. Tozları alıyorsun zaten. Öbür taraf. Gözünü tutarak makyaj yapan. <laughs> Far süren tek insan biliyor musun? Ya üf. Tamam.
Dur şunu da düzelteceğim bir yapamam. Durur musun? Kafanı çevirme. Zaten zor yapıyorum.
Gözümü oydun Ahmet ya.
Neyle boyayacağım kaşını?
Şurada elinin üstünde.
Bura, burayla mı?
Evet.
Dur. Dur. Şuraya başlangıcı dur.
Duruyorum. Ha, alnımı boya.
Dur. Dur. Kafanı kaldırma. Zaten göremiyorum. Ha, dur.
O kadar kaş olmayacağına.
Dur.
Tamam.
Dur.
Sabrım tükeniyor.
Yapamıyorum. Durur musun? Şura mı kaşı? Bence bu belli olmuyor. Şöyle bastır.
Tamam. Ya yeter.
Parmağımla bir şey edeceğim. Anlamıyorum. Kaşın nere? Şura mı?
Hmm.
Şöyle. Dur. Durur musun?
Saçmalama, ortasını boyuyorsun.
Heh, bura değil mi kaş?
Hmm.
Tamam dur. Durur musun?
Ne? Oha ya.
Tamam bir de şöyle boyayalım. Şura mı kaşın? Evet. Ha. Bak yöntemini buldum böyle boyanın.
Tamam.
Dur. Ucunu boyayamadım.
O kadar <laughs> uzun bir uç yok senin tahmin ettiğin kadar. Yeter. Yeter.
Dur.
Yeter ya. Yeter. Saçımı sık.
<laughs> Bana çarpıyordun.
Hadi.
Tamam mı?
Aha.
Oldu mu?
Oldu.
Bakabilir miyim bir tane?
<laughs> Sen bunu çok...
<laughs> Çok güzel olmuş.
<laughs> Sen bunu ödeyeceksin Ahmet.
<laughs>
<laughs>
Şu sırada bakar mısın? Ee, az bir şey makyaj yapacağım. Tekrardan aşık oldum Merve. Az bir şey makyaj yapacağım. <laughs> Oha. Burana ne oldu be? Şuraya bak. Bu ne böyle? Az bir şey makyaj yapacağım. Bence bu Harley Quinn makyajına benzedi. Yani saçlarını falan yapsak <laughs> yoksa <laughs> Taksim travestisi mi desem Harley Quinn.
Ya saçmalama ya.
<laughs> Bu videoda bu kadardı.
Ay oraya kal.
Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı veya çekmemizi istediğiniz videolar, videolar varsa onları da aşağı yazabilirsiniz. Diğer videolarda yine görüşmek üzere. Bay bay.